Esselamu Aleyküm. Kısası Enbiya okumamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yusufu yes'elut teftiş. Yusuf istiyor, et teftiş inceleme. Et teftiş istiyor. Yusuf inceleme istiyor. Ve lemma ne zaman ki cae geldi er rasulü elçi ila Yusuf'e elçi Yusuf'a geldiği zaman kâle lehu ona dedi innel meliku gerçekten de kral hükümdar yed'uke seni çağırıyor. Ma radiye Yusufu ma değil radiye razı oldu ma radiye razı olmadı Yusuf. Yusuf razı olmadı. En yahruce mine sicni hakeza. En ki yahruce çıkmaya mine sicni zindandan hakeza hakeza üstün olacak bu. Böylece bu şekilde Yusuf zindandan böylece bu şekilde çıkmaya razı olmadı. Ve lem yesta'cil acele etmedi Yusuf ve kâle li rasulil meliki ve dedi li rasuli elçisine el meliki kralın hükümdarın elçisine dedi ene uridu teftiş ene ben uridu istiyorum et teftiş inceleme istiyorum ene uridu ben istiyorum el bahsu en kadiyeti bahs araştırma kadiye dava benim davam hakkında davamda araştırılmasını istiyorum. Ve se'elel meliku an Yusufe ve alimel meliku ve alimen nasu enne Yusufe beri'un. Ve se'ele sordu el meliku hükümdar an Yusufe. Hükümdar Yusuf hakkında soru sordu. Yusuf'u soruşturdu. Ve alimel meliku ve alime bildi. El meliku hükümdar ve alimen nasu ve insanlar bildi. Hükümdar bildi ve insanlar bildi. Ki enne Yusufe beri'un Yusuf masumdur. Bu söylenenlerden uzaktır. Böyle olduğunu bildiler. Ve haraca Yusufu beri'en ve ekremehul melik. Ve haraca çıktı Yusufu Yusuf beri'en masum olarak temizlenmiş olarak temiz olduğu bilinmiş olarak çıktı ve ekremehul melik ve hükümdar ona ikramda bulundu.
Ala hazainil ard. Ala üzerinde hazain, hazinenin çoğulu, hazineler, el ard memleket veya yeryüzü, her iki manada da kullanılıyor. Kullanılma yerine göre ülkenin hazineleri üzerinde. Ve kâne Yusufu ya'lemu ennel emanete kaliletun finnas. Ve kâne idi Yusufu, Yusuf ya'lemu biliyor ve Yusuf biliyordu ki enne el emanete, emanet yani eminlik, kaliletun azdır finnas, insanlar içinde. Biliyordu ki insanların içinde eminlik, emin olma durumu azdır. Ve kâne Yusufu ya'lemu ve Yusuf biliyordu ki enne el hıyanete kethiretun finnas ve hıyanet, hainlik kethiretun çoktur finnas ve biliyor, Yusuf biliyordu ki insanlar içinde hainlik çoktur. Ve kâne Yusufu yara ennen nâse yehûnûne fî emvâlillah. Ve kâne idi Yusuf'e, Yusuf yara görüyor ve Yusuf görüyordu ki ennen nâse ki insanlar yehûnûne hainlik yapıyor fi emvalillah mal çoğulu emval mallar, Allah'ın malları ve görüyordu ki Yusuf görüyordu ki insanlar Allah'ın malları da hainlik yapıyor. Ve kâne yara ve görüyordu ki enne fil ardı yeryüzünde hazainu kesiretun ve görüyordu ki ülkede yeryüzünde var ne var? Hazainu hazineler, kesiretun çok hazineler var. Velakinneha fakat onlar velakin fakat ha'dan dolayı da onlar vaiatun zayi olmuş, kaybolmuş. Liennel umara'u la yehâfunallahi fiha. Bunlar kaybolmuştur. Niye? Lienne çünkü el umara'u emirler yani yöneticiler la yehâfune korkmuyorlar. Allah'tan korkmuyorlar. Fiha onlar hakkında yani bu hazineler hakkında Allah'tan korkmuyorlar. Fete'kulu kilabuhum ve la yecidun nasu ma yekulun. Bu yine üstün olacak. Fete'kulu ve yiyor kilabuhum kelb köpek çoğulu kilab köpekler kilabuhum onların köpekleri yiyorlar.
Ve la yecidu ve la yecidu bilmiyor, bulmuyor. En-nasu insanlar bulmuyor. Ma o şey ki yekulune yiyorlar. İnsanlar yiyecek şey bulamıyorlar. Ve telebbese buyutuhum ve la yecidun nasu ma yelbesune. Ve telebbese ve giyiniyor buyutuhum onların evleri, beyt çoğulu buyut. Onların evleri giyiniyor ve la yecidu ve bulamıyor ennasu insanlar ma o şey ki yelbesune giyinecekler, giyiniyorlar. Ma yelbesune giyinecek şey bulamıyor. İnsanlar giyecek şey bulamıyor. Ve la yenfe'un nasu bi hazainil ardi illa men kâne hafizan alima. Ve la yenfe'un nasu insanlar faydalanmıyor. Bi hazainil ardi ülkenin hazinelerinden illa ancak şu hariç men kâne hafizan alima koruyan, koruyucu olan ve bilen, alim olanlardan başka insanlar ülkenin hazinelerinden faydalanmıyor. Ve men kâne hafizan ve ma kâne aliman la ya'lemu eyne hazainul ardı ve keyfe yentefi'u biha. Ve men kâne hafizan ve bir kişi kim ki kâne hafizan koruyucu olan ve ma kâne aliman fakat bilmeyen ve ma kâne evet, bilmeyen la ya'lemu eyne hazainul ard la ya'lemu bilmiyor eyne nerede hazainul ard ülkenin hazinelerinin nerede olduğunu bilmiyor ve keyfe yentefi'u biha ve keyfe nasıl yentefi'u faydalanacak biha onlardan nasıl faydalanacağını bilmiyor. Ve kâne aliman ve ma kâne hafizan ye'kulu minha ve yekûnu fiha. Ve men o kişi ki kişiler ki kâne aliman biliyor, bilen ve ma kâne hafizan ve koruyucu olmayan, bilen ve koruyucu olmayan fakat olmayan kişiler ise ye'kulu minha onlardan yiyor ve yehunu fiha ve hainlik yapıyor, onlar da hainlik yapıyor. Ve kâne Yusufu hafizan alima ve Yusuf idi neydi? Hafizan koruyucu, koruyan, aliman bilen, koruyan ve bilendi. Ve kâne Yusufu la yuridu en yetrukel umerâe ye'kulûne emvâlen nâs. Ve kâne idi Yusuf'u la yuridu istemiyor, Yusuf istemiyordu. En yetrüke bırakmayı, el umerâ'u emirleri, yöneticileri ye'kulûne yiyorlar emvâlen nas insanların mallarını. Yusuf yöneticileri insanların mallarını yemeye bırakmak istemiyordu. Onların böyle yemelerine müsaade etmek istemiyordu.
Ve kâne Yusufu la <clears throat> yakdiru en yaran nase yecu'une ve yemutun. <clears throat> Ve kâne idi Yusuf'e Yusuf la yakdiru güç yetirmek. Kâne Yusufu la yakdiru gücü yetmiyordu, dayanamıyordu. En yara görmeye, ennase insanları, yecu'une acıkıyorlar, aç kalıyorlar ve yemutune ve ölüyorlar. İnsanların acıkmasını ve ölmesini görmeye Yusuf dayanamıyordu. Ve kâne Yusufu la yestahyi minel hak. Ve kâne Yusufu, Yusuf idi, la yestahyi utanmak. Yusuf utanmıyordu. Minel hak, Yusuf haktan, hakkı söylemekten utanmıyordu. Fekale lil meliki ve bundan dolayı dedi lil meliki hükümdara <clears throat> İc'alni beni yap, bırak ala hazainil ard ülkenin hazineleri üzerine yap, hazinelerine bakan yap. İnni hafizun alimun çünkü ben şüphesiz ki ben hafizun koruyanım, alimun bilenim. Ve hakeza kâne Yusufu eminen li hazaini Mısır. Ve bu şekilde Yusuf oldu eminen güvenilen yani bakan li hazaini Mısır, Mısır'ın hazineleri üzerine güvenilir olan bakan oldu. Ve isterahen nasu cidden ve hamidullah. Ve isteraha rahatladı. Ennasu insanlar cidden çok rahatladı. Ve hamidu ve hamd ettiler, övdüler. Allah'ı övdüler, Allah'a hamd ettiler. Câe ihvetu Yusuf. Câe geldi, ihvetu Yusuf, Yusuf'un kardeşleri geldi. Ve kâne fi Mısır'a ve Şami mecaatun kema ahbere Yusuf. Ve kâne idi oldu fi Mısır'a Mısır'da <clears throat> ve Şami ve Şam'da. Şam'dan kasıt bu da Şam şehri değil. Bütün Suriye, evvelce bütün Suriye topraklarına Şam deniliyordu. Onun için burada Mısır'da ve Suriye'de ne oldu? Mücaeten açlık oldu. Kema gibi olduğu gibi ahbere haber verdi Yusuf. Yusuf'un haber verdiği gibi Mısır'da ve Şam'da, Suriye'de açlık oldu.
<clears throat> Ve semi'a ve işitti ehlü Şam, Şam ahalisi yani Suriye ahalisi işitti ve semi'a Yakubu ve Yakup işitti ki enne fi Mısır'a, Mısır'da var raculan rahiman. Adam, racul adam, rahim, merhametli, Mısır'da merhametli bir adam var. Öyle olduğunu Suriye ahalisi işitti ve Yakup da işitti. Ve enne fi Mısır'a cevaden kerime ve huve ala hazainil ard. Ve yine ki bu işitti, bu yukarıya bağlı. Fi Mısır'a, Mısır'da var cevaden cömert birisi, kerimen şerefli birisi var. Ve huve ve o ala hazainil ard ve o ülkenin hazineleri üzerindedir. Ve kânen nâsu yezhebûne ileyhi ve ye'huzûne ta'âme ve ersele Yakûbu ebnâehu ilâ Mısra bil mâli liye'tû bit-ta'âm. Ve kâne idi ennas insanlar yezhebûne gidiyorlar ve insanlar gidiyorlardı ileyhi ona, o adama ve ye'huzûne ve alıyorlardı et-ta'âme ve yiyecek alıyorlardı. Ve ersele Yakubu ve Yakup gönderdi ebnâehu oğullarını ila Mısır'a, Mısır'a gönderdi bil mali mal ile liye'tu bi getirmeleri için et-ta'am yiyecek getirmeleri için oğullarını mal ile Mısır'a gönderdi. Ve bakiye Binyaminu inde validihi li enne Yakube kâne yuhibbuhu cidden ve ma kâne yuridu en yeb'uda min anhu. Ve bakiye ve kaldı Bünyamin kaldı inde validihi babası, inde validihi babasının yanında kaldı. Lienne çünkü Yakub kâne yuhibbuhu onu seviyordu cidden çok seviyordu. Ve ma kâne yuridu ve istemiyordu en yeb'ude uzaklaşmayı anhu ve ondan uzaklaşmak istemiyordu. Ve kâne Yakubu yehâfu aleyhi kema kâne yehâfu alâ Yusuf. Ve kâne Yakubu yehâfu ve Yakup korkuyordu aleyhi onun hakkında kema olduğu gibi kâne yehâfu alâ Yusuf, Yusuf hakkında korktuğu gibi ve onun hakkında da korkuyordu.
Ve teveccehe ihvetu Yusufe ila Yusufe ve hum la ya'rifune ennehu ahuhum Yusuf. Ve teveccehe ve yöneldi, yola çıktı. İhvetu Yusuf, Yusuf'un kardeşleri, ila Yusuf'e, Yusuf'a doğru yola çıktı. Yusuf'un kardeşleri Yusuf'a doğru yöneldi, yola çıktı. Ve hum, ve onlar la ya'rifune, bilmiyorlar, ennehu, ki o ehuhum, kardeşleri Yusuf, onun kardeşleri Yusuf olduğunu bilmiyorlardı. Bilmeden Yusuf'a doğru yola çıktı Yusuf'un kardeşleri. Burası ayet. Estağfirullah. Ve câe ekvetu Yusufe fedehalu aleyhi fe arafehum ve hum la munkir ve hum lehu munkirun. Ve câe geldi ihvetu Yusufe, Yusuf'un kardeşleri, fedehalu aleyhi, dehale ala yanına girmek, onun yanına girdiler. Fe arafehum, o onları tanıdı. Ve hum lehu, ve onlar ise onu, yani Hazreti Yusuf'u münkirun, tanımadılar. Bu inkar etmek, enkere, yünkere, inkar etmek, münkir, inkar eden, tanımayan, onu tanımadılar. Arefe Yusufu enne haulâi humullezîne elkavhu fil bi'r. Arefe bildi, anladı. Yusuf enneki haulâi bunlar, hum, bunlar onlardır ki onu elkavhu attılar, fil bi'ri kuyuya atanlar olduğunu anladı. Enne haulâi humullezîne kânû yuridûne katlehu. Ki yine anladı da buraya bağlı. Bunlar onlardır ki kânû yuridûne istiyorlardı, katlehu onu öldürmek istiyorlardı. Onun ölümünü isteyenler olduğunu anladı. Velakinnallâhe hafazahu. Fakat Allah hafazahu onu korudu. Velakin Yusufe lem yekul lehum şey'en. Fakat Yusuf lem yekul söylemedi lehum onlara şey'en hiçbir şey ve lem yefvahum ve onları alçaltmadı, yani rezil etmedi. Beyne Yusuf ve ihvetihi, beyne arasında Yusuf ile ihvetihi ve Yusuf ile kardeşleri arasında. Ve kellemehum Yusufu ve kâle lehum, ve kellemehum konuştu. Yusuf kellemehum onlarla konuştu Yusuf ve kâle lehum ve onlara dedi. Min eyne entum, min eyne nereden entum, siz neredensiniz? Kalu min Ken'an, biz Ken'an'dan dediler. Kâle men ebukum, Babanız kim dedi. Kalu dediler Yakub İbni İshak'a bin İbrahim. Yakup İbni İshak'a, İshak'ın oğlu Yakup İbni İbrahim, İbrahim'in oğlu İshak oğlu Yakup dediler. Aleyhimussalavatu vesselam. Salatlar ve selamlar, selam onların üzerine olsun. Kale hel lekum ehun ahar. Kale dedi hel mi soru, lekum sizin var mı? Ehun erkek kardeş, ahar başka, sizin başka erkek kardeşiniz var mı? Kalu dediler neam lena ehun ismuhu Binyamin. Kalu dediler neam evet, lena ehun bizim var, ehun bir kardeşimiz, ismuhu onun ismi, Binyamin onun adı Binyamin dediler. Kale dedi limaza ma cae ma'akum. Limaza niçin, ma değil cae geldi, ma cae gelmedi, ma'akum sizinle. Niçin sizinle beraber gelmedi dedi. Kalu dediler lienne çünkü validena bizim babamız la yetrukuhu onu bırakmıyor. Tereke bırakmak, terk etmek, la yetrukuhu onu bırakmıyor ve la yuhibbu <clears throat> en yeb'ude anhu ve la yuhibbu ve istemiyor, sevmiyor, en ya'bude uzaklaşmayı, anhu ve ondan uzaklaşmak istemiyor. Kale li eyyi şeyin la yetrukuhu hel huve veledun sagirun cidda dedi. Li eyyi şeyin ne için, hangi şey için, la yetrukuhu onu bırakmıyor. Hel huve o öyle midir ki veledun sagirun küçük çocuk, cidden çok mu küçük bir çocuk? Kalu dediler la hayır. Velakin kâne lehu ahun ismuhu Yusuf. Dediler ki la hayır, velakin fakat kâne idi lehu ahun onun bir kardeşi vardı. İsmuhu Yusuf, onun adı Yusuf'tu. Vehebe me'ana merraten. Vehebe gitti, me'ana bizimle beraber, merraten bir keresinde. Ve zehebna nestebiku ve terekna Yusuf'e inde metaina fe ekelehu zi'bu. Ve zehebna ve biz gittik. Nestebiku yarışıyorduk. Ve terekna bıraktık Yusuf'e Yusuf'u bıraktık. İnde metaina mallarımızın eşyalarımızın yanında Yusuf'u bıraktık. Fe ekelehu ve onu yedi. Ezzi'bu onu kurt yedi. Ve vahika Yusufu fi nefsihi velakin lem yekul şey'en.
Ve zahika güldü Yusuf'u Yusuf fi nefsihi kendi içinden kendine velakin fakat lem yekul demedi, söylemedi şeyen bir şey ve iştaka ve özledi Yusuf ve Yusuf ila ahihi kardeşi Binyamine ve kardeşi Bünyamin'i özledi. Ve eradallahu en yemtahinu Yakube merreten saniyeten. Ve erade ve istedi, irade etti Allahu Teala en yemtahinu imtihan etmeyi Yakub'u merreten saniyeten ikinci bir kere, ikinci bir defa Yakub'u imtihan etmek istedi. Ve emara lehum Yusuf'u bitteam ve emara ve emretti lehum onlar için Yusuf'u Yusuf bitteam onlara için yiyecek emretti. Ve kâle lehum ve onlara dedi u'tuni bi ahin u'tuni bi ahin lekum min ebikum. U'tuni bi getirin, bana getirin kimi bi ahin lekum kardeşinizi min ebikum babanızdan olan kardeşinizi. Babanızdan olan kardeşinizi bana getirin veya babanızdan bana kardeşinizi getirin. Ve la tecidune ta'amen in lem te'tu bih. La tecidune bulamazsınız, bulmazsınız ta'amen yiyecek in lem in eğer lem ye'tu bihi eğer onu bana getirmezseniz yiyecek bulamazsınız. Ve emara Yusufu bimalihim fe vaza'a fi meta'ihim. Ve emretti Yusuf ve Yusuf bimalihim onların mallarını emretti. Yani mallarının getirilmesini emretti. Ve vaza'a fi metaihim ve onların mallarının eşyalarının içine o mallarını koydu. Mal daha ziyade para manasına geliyor Arapçada. Biz mal dediğimiz zaman daha ziyade eşya aklımıza geliyor. Fakat Maliye Bakanlığı'ndan da anlayabiliriz. Aslında mal para demek yani. Beyne Yakubu ve ebnaihi. Beyne arasında Yakubu Yakup ile ve ebnaihi ve oğulları arasında. Ve raca'u ila ebihim ve raca'u geri döndüler ila ebihim babalarına ve ahberuhu ona haber verdiler. Bil haberi ona haberi haber verdiler. Ve kalu ve dediler lehu ona dediler ersil me'ana ahana ve ersil gönder me'ana bizimle birlikte ahana kardeşimizi bizimle beraber gönder. Ve illa ve in la necidu hayran indel aziz.
Ve illa eğer değilse, eğer olmazsa la necudu bulmayız, bulamayız. Hayran bir haber, bir hayır bulamayız. İndel aziz, azizin yanında hayır bulamayız, bulamayacağız. Ve talebu min Yakube Binyamine ve kalu. Ve talebu istediler min Yakube Yakup'tan Binyamine, Bünyamin'i istediler ve kalu ve dediler İnna lehu lehafizun. İnna şüphesiz ki biz lehu onun hakkında, onun için lehafizun koruyanlarız. Biz onu koruyanlarız. Biz onu mutlaka koruruz dediler. Kale Yakubu ve Yakup da dedi. Hel amenekum aleyhi illa kema emintukum ala ahihi min kabl. Hel amentukum aleyhi, hel amenukum aleyhi. Ben onun hakkında size güvenir miyim? İlla kema emintukum ala ahihi min kabl. Ancak daha önce, min kabli daha önce onun kardeşi ala ahihi onun kardeşi hakkında size güvendiğim gibi ola. Ancak böyle güvenebilirim, onun haricinde güvenemem. Hel nesitum kıssete Yusuf. Hel soru, nesitum unuttunuz, hel nesitum unuttunuz mu? Kıssete Yusuf, Yusuf'un kıssasını unuttunuz mu? Tahfizune Binyamine kema hafiztum Yusuf. Tahfizune siz korur musunuz? Bünyamin'i kema hafiztum koruduğunuz gibi Yusuf'u koruduğunuz gibi mi Bünyamin'i koruyacaksınız? Fellahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. O halde Allahu Allah hayrun hafizan, koruyucu olarak en hayırlı Allah'tır, en iyi koruyan Allah'tır. Ve huve ve o erhamur rahimin, merhametlilerin en merhametlisidir dedi. Ve vecedu ve buldular malehum mallarını, paralarını fi metaihim eşyalarının içinde. Fekalu ve dediler li ebihim babalarına dediler innel azize raculun kerimun. Şüphesiz ki Aziz gerçekten raculun kerimun cömert bir adamdır. Kad radde malena ve lem ya'kuz minna themenen ersil me'ana binyamine ne'kuz hakkahu eyza. Kad gerçekten de radde iade etti malena malımızı ve lem ye'huz almadı minna bizden temenen hiçbir ücret almadı. Ersil gönder me'ana bizimle beraber gönder Binyamine, Bünyamin'i bizimle beraber gönder. Ne'huz alalım hakkahu onun hakkını eyzan. Bu eyzan de dahi onun hakkını da alalım dediler.
Kâle lehum Yakubu ve kâle dedi lehum onlara Yakubu len ersilehu me'akum. Len ersilehu ben onu göndermeyeceğim. Me'akum sizinle birlikte hatta ta ki şu olana kadar teahedullâhe söz verinceye kadar, Allah'a söz verinceye kadar ennekum terciûne bihi ki siz terciûne bihi onu geri getireceksiniz. Onu getireceğinize dair Allah'a söz verinceye kadar. İlla en yuğlebu ala emrikum. Ala emrikum illa en tuğlebu yenilmedin illa en tuğlebu yenilmediğiniz takdirde. Ala emrikum işinizde yenilmediğiniz takdirde onu geri getireceğinize dair Allah'a söz verinceye kadar onu sizinle beraber göndermeyeceğim dedi. Ve ahedullâhe ve kâle Yakub ve ahedu ve söz verdiler Allah'a ve kâle Yakub ve Yakup dedi Allahu alâ mâ nekûlu vekil. Allah alâ mâ nekûlu bizim dediğimiz şey üzerine vekildir. Bizim söylediğimize vekildir dedi. Ve kâle Yakubu li benihi ve kâle dedi Yakubu Yakup li benihi ve oğullarına dedi. Ve kâle ve dedi ya beniyye ey oğullarım la tedhulu girmeyin min babin vahidin tek bir kapıdan girmeyin vedhulu ve girin min ebvabin müteferrikatin farklı kapılardan girin dedi. Burada kalalım. Buradan sonra inşallah bir sonraki şeyimizde dersimizde bitirelim. Esselamu Aleyküm.